Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bu videoda sizlerle beraber bir kim haklı bölümü daha çekiyoruz. Bu kim haklı bölümünde toplu taşımanın içinde bulunan, kalabalığın içinde bulunan ve itilen kişi ve dışarıda, hani düşün durakta bekliyorsunuz. Araç dolu olsa da binen grup vardır, yani bu iyi ya da kötü diye bir şey söylemiyorum. Onu söyleyip konuşacağız zaten. Araç dolu olduğu halde araca binmeye çalışan kişiler vs içeride aracın doluluğundan dolayı hala ne biniyorsunuz, niye itiyorsunuz diyen kişiler. Kim haklı buna dair, kimin haklı olduğuna dair ya da ne haklılık ne haksızlık durumları var ya da haklılar mı haksızlar mı, onlara dair aklımızdaki düşünceleri anlık olarak beyin fırtınası tadında bu formatta konuşacağız. Şimdi durumumuz, bir tane kalem alalım şuradan konuşmak için. Şimdi durakta bekliyorsunuz. İsterseniz bu metro olsun, İstanbul'da metro, metrobüs, tramvay, otobüs, belki minibüs de dahil. Nedir? Diyelim bekliyorsunuz ve araç dolu geldi. Dolu geldiğinde halde bindiniz ve içerideki kişiler dedi ki niye itiyorsunuz? Dolu araç zaten dedi mesela. Ve buna rağmen hala bindiğinizi düşünün. İçeridekiler de dedi ki böyle böyle. Bu durumdaki binmeyi düşünen kişinin haklılık sebebi şu oluyor. Diyor ki biz de işe yetişeceğiz ya da okula yetişeceğiz ya da herhangi bir şeye yetişeceğiz diyor. Ve haklılık durumu bu oluyor ve haklı mı? Kendince evet haklı. Çünkü bir yere o da yetişecek. Aracın içindeki de diyor ki o zaman erken kalksaydın. Ama şimdi haklılık durumu onda da diyor ki yani erken kalk o zaman ona göre yeri bulacağın şekilde bin. Aracın dışındaki de diyor ki haklı, yani cümleler üzerinden gidiyorum, kendince haklı oldukları cümleler üzerinden. Diğeri de diyor ki binecek olan kişi işte kalkamadık edemedik işte ya da sen erken kalk falan diyor. Bu tabii ki kimsenin şeyine karışmak hiçbir zaman haklı bir sebep değildir. Haksızlıktır. Yani başkasının adına karar veremezsin. Sadece dersin ki kalkamadık, bu kadar basit. Yani yer varsa geçelim mantığını, cümlesini kurarsın. Haksız ya da haklı da olsan en azından bir kendine hakim olmak mantığıyla sadece, başka bir şey değil. Şimdi içeridekinin <clears throat> durumu şu. Diyor ki haklılık sebebi şu oluyor içeridekinin. Haklı olduğu durum ama şu. Araç full. Sahiden böyle millet tıklım tıklımdı. Ve kadın ya da erkek fark etmiyor. Neticede insanların kendi mahremi bir alanı vardır. Azıcık da olsa hani şey olarak toplu taşımada ne kadar bu ihlal edilse de bir güven alanı vardır kendisi için, mahremi alan. Kadın ya da erkek dediğim gibi fark etmiyor. Çocuk da fark etmiyor. Neticede bu alanın içine girilecek kadar aşırı doluysa araç, Ne söyleyeyim, araca binmeyin demesi haklı. Ama gidip de aracın içinde bazı yerlerde sahiden insanların binebileceği şekilde en azından bir kişi binse belki o da beraberinde işine yetişecek şekilde olan bir boşluk varsa ve bu boşluğu sebebi olan kişi diyorsa ki itmeyin kardeşim falan diyorsa, kendisi aşırı boş bir yer arıyorsa ve o kişinin de binmesini bundan dolayı istemiyorsa itişmemek anlamıyla burada haksız. Yani şunu demek istiyorum, ben bindim, önümde bayağı rahatım ben böyle, hani millet böyle sıkışık, ben rahatım. Ya buraya bir kişi daha biner, en azından bir kişi de olsa o bir kişi de varır benimle beraber. Çünkü ben takside değilim mantığından dolayı hesaplı olduğu için toplu taşımaya biniyor. Herkes onu biniyor. Sebebi bu. Güven alanını ihlal etmeyecek şekilde bir kişi daha sığacak kadar yer varsa ve bunu kendi rahatından dolayı aman işte rahatımdan şey vereceğim mantığıyla ittirmeyin diyorsa burada haksızdır içerideki kişi. Zaten dışarıdakinin haklılık cümlesi bazı durumlarda şöyle oluyor. Metronun uzunluğundan dolayı orta yerleri görülebiliyor. Orta alandaki insanlar zaten metro ve otobüs, metrobüs gibi yerlerin çoğunda bindiğiniz gibi işte arka tarafa doğru ilerleyelim denir. Sebebi şudur: İnsanların her birisi sanki ön tarafta olunca yolu görmesi anlamında. Tamam, şunu anlarım haklılık durumunda. Binen kişi önden arkaya doğru gitmek istememesi sebebi şudur. İlk defa biniyordur ve o bölgeyi bilmiyordur ve tedirgindir. Hani yolu göreyim en azından, tabela mabelayı göre göre giderim mantığı. Ama aracın %90'ı o olma ihtimali düşük. Kaldı ki zaten o tip büyük araçlarda ekran çalışıyorsa bu kaygısı da haksız bir kaygı oluyor. Yani gereksiz bir kaygı oluyor. Tabii ki bazı toplu taşıma araçlarında bu ekran egale olduğu için, iptal olduğu için ekranla göremiyor. Öndeki yerlerin çoğunda bilmiyor ama yani camdan bak o zaman diye sorarım ben ona. Bunun gibi bir durum böyle bir mevcut. Onun dışında arkaya doğru ilerlemenin durumu şu. Kullanılan çoğu araç dolmuş hariç, dolmuş çünkü tek kapılı bir araç. Her türlü arkadan da önden de binmiş olsan ortadaki kapıya yönelmek zorundasın. Çok büyük bir kriz çıkabilir yani orada, normaldir. Ona bir şey diyemem. O konuda haklısınız. Çünkü dolmuş yani bildiğin kapaklı şişe gibi yani tek bir kapağı var misali. Bir araç genelde dolmuşlar. Ama diğer yandan otobüstür, tramvaydır, metrodur gibi şeylerin çoğunun arka tarafa geçtiğiniz tarafında yakın kapısı var, orta tarafta yakın kapı var. Yani inmeye müsait şekilde alternatif yollar bir sürü var. Onun için arka tarafa doğru ilerleyin demesi sebebi şu, genelde önden araç alıyor, önden kişi alıyorsa otobüs gibi arkaya doğru ilerleyin demesi sebebi öndeki makineye tık tık basıyor millet giriyor. Bakıp basıyor giriyor. Orada yığılma olmasın diye arkaya doğru ilerleyin diyor. Diğer durum da şu, metrobüs ve metro gibi yerlerde, tramvay gibi yerlerde de yandan girişte hep olduğu için, kart basışı ta turnikelerde olduğu için orta kısımlara doğru ilerleyelim denir. Bunun da sebebi şu, orta kısımlar nispeten daha boş. Çünkü giriş yığılması yine farkındaysanız. Bundan dolayı Eğer ki o duruma, toplu taşımanın durumuna, yazısız kuralına, yani bu dediğimiz şey yazısız kuralı diyelim. Yazısız kuralına riayet etmiyorsa içerideki kişi, bence tarafsız bakarsak bence haksızdır. Yani çünkü şöyle bakmayın, dışarıdan binen de içeride duran da iki durumu da yaşamış olduğum vardı. Ama ben iki türlü de cümle kurma ihtiyacım olmadı. Çünkü dünyanın sonu değil, hiçbir türlü hiçbir şey görünmüyor ama bu tip bir durumu yaşandığını çok gördüğüm için bu tip bir konu işlemiş olduk. Bunun haricinde aklıma gelen bir şey var mı diye düşünüyorum. Şey vardı mesela, <clears throat> haksızlık durumu şöyle ki, ben bir cümle kurdum ya bir ara böyle, işte buna binemiyorsan taksiye bin mantığı, bu cümleyi kurdum ya mesela. Bu tip bir cümle kuranlar var mesela. Sallıyorum, adam binmeye çalışıyor ya da kadın, fark etmiyor. Kişi binmeye çalışıyor toplu olan araca, dolu olan araca yani, ama işte bir kişiye en azından binebilirim mantığıyla. İçerideki kişi diyor ki ya kardeşim işte itmeyin kalkmayın. İçerideki birisi de mesela ya da kapının dışındaki de der ki kardeşim çok rahat arıyorsan taksiye bin mesela. Bu da haksız bir davranış. Çünkü kimsenin hakkına karışmak iyi değil. Daha önceki cümleme çok benzemiş gibi oldu ama hatırlamıyorum bunu benzetmesini söylediğimi. Yani anımsamam şeyinden dolayı. Diğer yandan neyimiz var? <clears throat> Bakıyorum. Bir de toplu taşımada aşırı böyle taksi konforu gibi onun gibi bir konfor beklemenin mantığı yok. Çünkü otobüs, tramvay gibi toplu taşımaların çoğunda böyle zaten farkındaysanız oturma yerleri belli bir sayıdadır. Yani azlıktadır. Ayakta durabileceğiniz yerler daha çoktur. Ne kadar limit söylense de limitin üstüne çıkılır. Çünkü şöyle ki yani insanlar neticede bir yere yetişmeye çalışıyor herkes. Yani mantık şuraya gidebilir eğer ki bir makul bir şey arıyorsanız. Ben mesela bineceğimdir, metrobüs bekliyorumdur, fark etmez 5 ya da 10 dakika. Öyle bir geç kalıyor olmam lazım ki gideceğim yere. Hani aracın üstüne binecek kafayı yaşıyor olmam lazım ki öyle binmeliyim. Çünkü şöyle bir durum. Kadın ya da erkek dediğim gibi en başında o kapı açıldığında insanlar orada aşırı sıkışık bir sebeple hani ya ben gelme lütfen gelme diyecek görüntüyü onlar söylemeden ben anlayabiliyorsam ve ben şunu diyebiliyorum, yani binmeye gerek yok, insanların dibine ayak niye basıyorum mantığıyla düşünebiliyorum. Ha bunu her zaman herkes en azından makul seviyede olan insanlar düşünebilirse belki biraz hafifler. Şöyle ki belli başlı yerlerde bu tip şeyleri görmezden gelebiliyorlar. En azından toplu taşımayla geldiğini bildiklerin sürece işte ve sen düzene ve kuralı riayet ettiğin sürece hem okulunda hem de iş yerinde bu kadar hor görülünmez. Ama bazı işte asgari ücret dediğimiz iş yerlerindeki şeylerde biraz katı kurallar var. Ondan dolayı insanlar biraz bundan dolayı galeyana gelip <clears throat> bu kadar aceleci, içeride ve dışarıda da sinirli olabilir. Bunda da ayrı bir durum, yani sıkıntı değil. Hani insanların sinirinin bu tip durumlardan olması dolayısıyla haklılık haksızlık aramıyorum. Hani o konudan dolayı biraz olsun istemsiz bir haklılık durumu oluyor.
Bu konuda da yani herkesin biraz psikolojik durumundan alakalı bir durum. Böyle şekilde konumuzu tamamlamış olalım. Yani içeridekinde dışarıdakinde haklılıkta haksızlıkta durumları var. Tamamıyla insanların toplu taşımanın kurallarını riayet edip etmemesiyle alakalı ve insanların hayatına karışıp karışmamasıyla alakalı ve insanlar toplumda birbirine yer açması lazım. Bunu da söylemiş olayım. Ve arkadaşlar sizin de aklınızda bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz de kanalıma destek olmak için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.